Herkese merhaba arkadaşlar. Among the Sleep'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, aslında birinci bölümden hemen sonra çekiyorum ama dediğim gibi bir kahve içtim geldim. Hatırlıyorsunuz, bir kahve içeyim falan demiştim. Ee, bir önceki bölümde hemen kahvemizi içtim. Biraz daha böyle rahatladım abi. Oyun hani dediğim gibi böyle bir anda patlamalar, ses patlamaları yok ama atmosfer olarak falan çok geriyor insanı. Hemen ee, devam diyorum çocuğum. En son anamızın odasına geldik. Şu kapı kendiliğinden açıldı. Biz de burada kalmıştık. Anamızı bulamamıştık. Teddy ne yapıyorsun? Neredesin? Yanımdasın değil mi? Sırtımdasın. Abi ne var burada ya? Ya bu evde olan şeylere... Anamızın sesi mi o? Anne! Abi şu etraftaki elbiseler şimdi bu ne? Bu, bu ne bu? Bak. Abi şuna bakar mısın ya? Ya bunlar böyle asılır mı çocuğum? Bunlar böyle asılır mı? Siz benim öldürecek misiniz? Anam nerede anam? Anam nerede? Anam nerede? Anamı bu... Lan oğlum! Allah belanızı vermesin ya. Aklım gitti. Az kalsın sövüyordu. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Sesi de açtım. Bir daha benim karşıma öyle bir şey çıkar. Yok mu lan? Değnek meynek yok mu abi? Burada bu belirdi böyle bir anda. Burada bir şey mi var ya? Bu ne? Vallahi atarım kafanıza. Ses çıkartma demişti ama Teddy. O ne lan? Abi burası ne böyle?
Oh, what is this?
Hakikaten what is this? Anamız mı o? Abi jumpscare
Can you see your reflection?
yok falan derken böyle karşıma bu tarz şeylerle çıkmayın.
It's her, but it, it seems more like a memory.
Bir hatıra gibi bir şeyin içine girdik galiba. Şimdi inventory'yi açıyoruz. E bu ne? Tamam. Kolyeyi kullanabiliyorum. Teddy'cim beni bir aydınlat çocuğum. Abi neredeyiz biz ya? Atla bakayım. Kayacağız mı buradan? Abi nerelerde geziyorum ben ya? Ufacık bebek. iki yaşında bebeğiz. Ya umarım bu hayal dünyası falandır ya. Ufacık çocuğun. Abi neredeyim ben?
Hmm. Are you all right?
İyiyim iyiyim de. Burası neresi?
Whoa.
What is this place?
Oğlum evin arkasında bildiğin başka bir ev var ya.
A playhouse? What's that doing here?
Aşağıda ne var? Abi buradan düşersek hiç iyi şeyler olmaz. Ayıcık neredesin? Teddy. Evladım burası neresi ya? Açıl susam açıl.
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Hadi gel. Güldü mü lan o? Oğlum. Çık bakayım çocuğum. İçeriden açabilirim ben dedi. Yardımcı olurum sana dedi. Aç bakalım evladım.
Whoa, look at this place.
Ne var burada? Oo mekan. Oo, dur bakayım burası canavar mı lan o?
Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
Ee,
There must be a way to open it.
nasıl açacağız abi?
It seems like these are connected somehow.
Hmm. Buradan çıkabiliyor muyum? Ha sen çıkıyorsun buradan. Ee, çıksana çocuğum.
Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use?
Ee, bu anahtar mıymış annemizin kolyesi? Vay. Kapağını da kapatalım. Sonra çevir çocuğum. Lan kolye gitti yalnız.
Ah, look! What happened? Why didn't it open? Hmm, let's find a way to open it.
Bu ne? Ha, bu buraya geliyor. Tamam. Şimdi bu tarzda hatıralar toplayacağız anlaşılan. Peki. Buradan çıkacağız o zaman abi. Burada bir şey olduğunu sanmıyorum. En son buraya geleceğiz herhalde tekrardan. Teddy. Çocuğum buradan nereye gideceğiz? Bu odada mı toplayacağız bir şeyleri? Hmm, dur bakalım. Açıl bakayım.
Burada ne var? Abi bir şey de yok ki. Dur bakayım, burada bir şey var. Dur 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 dur. Gel buraya bakayım. Bas şunu.
What did you find? Hmm, it's rather small, but it looks like my paws might fit.
Hmm.
Uh, aha! It's a button. That's it.
Abi bunları bulmamıza gerek yok o zaman. Sadece bir tanesiyle açabiliyor muyuz?
It seems like the memory you share with her unlocked the door.
Tamam çocuğum. Gel bakalım sen.
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
Hmm.
It looks like we need three more.
Bu hatıraları bulup
I wonder where this will take us.
ilerleyeceğiz.
And to be honest, it scares me a bit.
Hop. Ben de korkuyorum. Şu an acayip gerginim. iki yaşındayım ve e, çok garip dünyalar arasında geziyorum. Yani korkmam için gayet mantıklı bir neden. Loading screenler biraz uzun mu? Yok, gayet normal. Ve geldik abi gene nerede olduğunu bilmediğimiz bir borudan kayıp nerede olduğunu bilmediğimiz bir yere geldik. Şimdi bir tane şundan alsam yanıma. Gelen bir şey olursa kafasına fırlatır. Işık mı yanıyor lan o ilerledikçe?
Well, this doesn't look too bad. <laughs> I hope the memory is close by.
Ha, şimdi şuradan çıkacağız. Abi bir çocuğun, iki yaşında bir bebeğin ne hatırası olabilir ya? Buradan ona falan geçmiyoruz değil mi? Yani iki yaşında bir çocuğum ben ya. Bu ne? Dönüyor lan bu. Teddy. Vay be. Efsane geçiş yöntemi. Alkışlıyor. Aa buldum buldum. Bir anı daha buldum buldum.
Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge.
Aynen. Hemen koştur koştur gideceğim abi. Buradan kayıyor muyuz gene? Hop. Bu V R deneyimi bunun güzel olabilir aslında. PlayStation V R'da da oynanabilir.
Is there a way up this tower?
Bu, burada bir şey var. Dur. Şimdi bunu alınca şu zımbırtı çalışacak gibime geliyor sanki. Dur bakayım. Ha bak. Bunları toplayıp ağırlık yapıp buraya çıkacağız. Anladım anladım. Tamam. Şimdi sağda solda bu zımbırtılardan bulacağız. Şu öcülerden çıkmaz inşallah karşımıza. Burası neresi abi? Şimdi o da tartışılır bir konu. Teddy. Bir tane daha buldum. Lan!
Ne oluyor burada şimdi? Abi bir şey geldi.
Shh. We should be careful.
Çocuğum şunu da koyalım hemen oraya. Atlayabilirsek direkt kaçalım. Bir şey, bir şey geldi bizim buraya. Koy çocuğum şunu da. Çocuğum ben buradan geçebiliyor muyum şu anda? Oğlum nasıl bir manyak dünyadayız ya. Yok, bir tane daha bulacağız. Ve orayı komple dolduracağız anlaşılan. Hmm. Yoruluyor mu anlamıyorum. Abi. Soldan gidelim. Önce soldan gidelim. Şöyle tam. Burası geldiğimiz nokta mı? Ha, buraya dolanacağız. Şöyle çıkabiliyor muyum? Orada bir tane gördüm çünkü. Şöyle de geldim mi? Burası nasıl bir manyak memleket ya? Döndür çocuğum. Hemen abi bunu da götürüp takalım. Abi bir şey... Ne geliyor lan? Koş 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 evladım koş. Abi burası neresi ya? Lan iki yaşında çocuktan ne istiyorsun? Bak orada bir şey var. Daha üç tane var ya. Yo, iki tane daha bulacağız. İki tane daha bulacağız. Biri sağda, biri de ileride. Şimdi sağdakine mi gitsem, ileridekine mi gitsem? Hangisinden korkunçlu bir şey çıkacak? Ya çocuk çabuk yoruluyorum ya. Evet abi. Of. Of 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 evladım. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Şimdi şu yukarıdan şu kurtulur. Bunu zaten kurtarmam gerekiyor galiba ki şu taşın e, üzeri gitsin, açılsın. Peki nasıl yapacağız seni? Teddy.
Var mı planın projen? Şöyle yapıp. Aynen. Çok zeki bir çocuğum ben ya. Açıl susam aç. Lan açılsana. Bunu da aldık. Ne zaman bir obje alsın. Lan şunu karşıdan gelen bir şey sandım ha. Şimdi yorulup çökecek. E, diye bir ses çıkartacak. Aynen bunu diyordum işte. Çocuğum. Şimdi yorulma zamanı değil. Sen uyursan herkes uyur. Ulan arkadaş kendi kendimi korkutuyorum ya. Bunu da koyduk. La beni taşısın artık ya. Tam kilom dengeli miymiş bu kadar ya? Çocuğum yürü bakayım. Vay anasını ya. Tam kiloma göre ayarlıymış abi. Şimdi e diyecek. Yap bakayım. <laughs> Artık öğrendik nerede yoruluyor. Hızlı emekleyebiliyor muyuz? Şimdi sağ tarafa gideceğiz abi. Nasıl zurnanın zırt dediği yere geldik. Evet, bir save daha aldı. Demek ki bir şeyler olacak burada. Çocuğum kalk bakayım. Sen sallanıyor musun? Abi ben şu ışıklı yere gitmek istemiyorum. Aa, dur oraya gitmeyeceğiz zaten. Şuraya mı gireceğiz yoksa? Burası kilitliymiş. Ee? Nereye gideceğiz abi? Yok ki başka bir yer. Lan arkadaş. Burada ne var? Dur bakayım dur. Teddy. Çocuğum burada ne var? Burası neresi böyle? Şuna bir sarılalım abi. Nerede bizim diğer key? Taş nerede taş? Sen nesin lan? Abi bu nasıl bir oyuncak? At. Şurada ne var? Abi nerede bu? Sonuncuyu bulamıyorum, iyi mi? Şimdi buradan buna mı çıkacağız? Geçtim. Kalp atışlarım hızlandı. Teddy. Abi nereye geldik biz ya? Atla çocuğum. Of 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 of. Bir yerlere girdik ama nerelere girdik ya?
Place creeps me out. I hope your Mother is okay.
Anamız iyidir ya. Heh. Bulduk abi. Bulduk bulduk bulduk. Ya hem bir şeylerden kaçmak hem bir şeyleri bulmak o kadar gergin olabilir. Baykuş Krallığı resmen burası. Aa, az önceki yer. Açıl susam açıl. Arkamızdan gelen olmasın diye kapatalım abi. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Ya var burada bir şeyler bizi takip ediyor ama ne ta- bildiğin korku filmi abi. Hani korku oyunundan <laughs> ziyade bildiğin korku filminin içindeyim şu anda. Bildiğin kabus yani. Ee çocuğum sen niye yukarıdasın? Tamam. Koy bakayım şunu. Evladım niye beni kastırıyorsun ki? Al işte. Tamam. Ya bir şeyler oluyor, çık evladım artık. Hadi. Hadi artık hadi. Ya şu an nasıl geriliyorum, nasıl geriliyorum. Evladım burası neresi ya? Kim inşa etti lan burayı? Ne bu? Baykuş Krallığı mı burası? Ne burası böyle? Selamünaleyküm. Kürek. Aha kürek. Küreği vallahi gözünüze gözünüze kafanıza kafanıza vururum sizin. Bisikletle gitsem. Koş evladım. Oh. Gerildim ya. Vallahi gerildim. Bu ne? Gene bir hatıranın içindeyiz. Anne!
<laughs> All right then, one more time. But that's it.
Aldım. Müzik kutusuydu o.
Oh, finally. We must be getting closer.
Çocuğum hemen. Şuradan atla kaç. Atla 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 çocuğum atla. Evet. Evimizin olduğu yere geldik. Aşağı düşülmez diye planlarken düşülüyormuş abi. Düşülür tabii yani. Uçurum görmüyor musun? Evet. Çok geri göndermemesi bizi.
Your mother.
Şimdi.
She must be so worried about you. But don't be afraid. You and me will work this all out together. I know we will.
Tamam. E, bunu nereye koyacağım çocuğum?
Well, you know the ropes by now.
Tamam, açtım şimdi. Getirdim. Koydum bunu da buraya. Yolu göster evladım. Tamam. Çevir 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 çevir. Oh! O nereye gidiyor? Tık buraya geldi. Aynen. Bir bölüme daha geçişimiz burada açılıyor o zaman.
Yes, she sounds clearer now, don't you think? Whoa.
Evet abi. Şöyle bu hatırayı da çözdük.
Come on, we have no time to lose.
Ve buraya geldik.
Watch your step.
Bu bölümü burada bitirelim. Ben yeterince gerildim gene.
Whenever you're ready.
Kısa kısa ama ee, şöyle hemen ellerimizi kapatalım. Kısa kısa ve gergin bölümler oluyor. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, seri devam edecek. Hızlı bir şekilde devam edecek. Ee, ben eğleniyorum işin açık yanı. Geriliyorum. Tüylerim diken diken oluyor ama eğleniyorum. Ee, umarım seriyi beğeniyorsunuz ve videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanala destek olmak için mutlaka ama mutlaka abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.